Bu kızın etrafında dolaştığını görürsem gebertirim seni.
Bir Gece Masalı'nın yeni bölümünde neler olacak? Canfeza ve Mahir'i kavuşabilecek mi? Senaristler Selim'i diziden çıkartıyor mu? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Mahir babasının intikamını alsın, Canfeza ve Mahir çok mutlu olsun diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim ve diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Canfeza ile Mahir arasındaki ilişki dizinin duygusal ağırlığını oluşturuyor. İzleyiciler bu çiftin nihayet evlenip mutlu olmalarını bekliyor. Ancak aralarındaki engeller her bölümde farklı bir şekilde önlerine çıkıyor. Selim'in tehditleri ve Raşit'in karanlık planları bu ilişkiyi sürekli bir sınava sokuyor. Fakat yeni bölümde Mahir'in Raşit'le yüzleşmesinden sonra sırtındaki yükten kurtulacağı ve Canfeza ile birlikte olacağı bir döneme giriyoruz. Bu yüzleşme Mahir'in hayatında büyük bir dönüm noktası olacak. Fragmanda Mahir ve Canfeza'nın birlikte olacağına dair güçlü ipuçları görüyoruz. Ancak bu birlikteliğin kalıcı olup olmayacağını gelecek bölümler gösterecek. Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölümü heyecan dolu olaylarla izleyiciyi ekran başına kilitlemeye devam ediyor. Son bölümde yaşanan gelişmeler karakterler arasındaki çatışmaların giderek derinleştiğini gösteriyor ve akıllarda birçok soru işareti bırakıyor. Yeni bölüm fragmanına baktığımızda Selim ve Yılmazlar arasındaki gerilimin zirveye çıktığını görüyoruz. Selim Canfeza'yı tamamen ele geçirmeye çalışırken Mahir'in nikah planları tehlikeye giriyor. Özellikle Süreyya'nın hayatı üzerinde Selim'in büyük bir tehdidi olduğunu anlıyoruz. Ancak Mahir ve Asaf'ın devreye girmesiyle Selim'in planlarının altüst olacağı aşikar. Bu kaos ortamında Asaf'ın Yılmazlar ile olan mücadelesinde Mahir'e güvenmesi oldukça önemli bir detay. Çünkü Mahir ailesine olan borcunu Asaf'a yardım ederek ödeyecek ve Selim'i durdurmaya kararlı görünüyor. Ancak Selim'in tamamen ortadan kalkması birkaç bölüm alabilir çünkü bu karakterin dizideki rolü henüz bitmedi. En çok merak edilen sorulardan biri Mahir'in babasının gerçek katili Raşit ile ne zaman yüzleşeceği. Dizinin ana hikayesini oluşturan bu intikam arayışı Mahir'in içinde büyük bir gelgit yaratmaya devam ediyor. Mahir babasının intikamını alırken içinde doğru ve yanlış arasında büyük bir mücadele yaşıyor. Ancak fragman bu yüzleşmeye artık çok yaklaştığımızı gösteriyor. Sizce Mahir ile Canfeza birbirine yakışıyor mu? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Daha fazla Bir Gece Masalı ile ilgili ilk haberleri sen duymak istiyorsan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma.